Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif Nur. Şimdi size sindirimimizin nasıl çalıştığını anlatacağım. Bir besini yediğimiz zaman, örneğin ekmek, ağzımızda çiğneriz ve tükürükler oluşur. Ağzımız sindirimimizin başladığı organdır. Ondan sonra yutağa geçer. Yutak soluk borusunu kapatır. O besinin yemek borusuna geçmesini sağlar. Ondan sonra mideye geçer. Midede 2-3 saat bekledikten sonra bulamaç haline gelir ve onu ince bağırsağa yollar. İnce bağırsakta vitaminler emilir ve onu kalın bağırsağa yollar. Kalın bağırsakta anüse. Anüs sindirimimizin bittiği organdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca ben bu şekilleri yapmak için, ağzımızı yapmak için pipetin ucunu kullandım. Yutağımızı yapmak için pipetin kıvrımlı yerlerini kullandım. Yemek borusunu yapmak için pipetin uzun bölümünü kullandım. Karaciğerimizi yapmak için bir kumaşı kullandım. Mideyi de kumaştan kullandım. Kalın bağırsağı kalın bir ipi büzerek yaptım. İnce bağırsağı da ince bir iple yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.